Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelin anlatımını yapacağım. Çok kibar ve güzel bir model. Yazmada da çok güzel duruyor. Yani iki güne bir yazmalık motif yapabilirsiniz. Hemen anlatımına geçiyorum. Sıradaki siparişim bu olduğu için bu modele video çekeceğim. Alt ipimi her videoda gösteriyorum. Floş ip, oya alt ipi diye geçiyor. Instagram profilimde de öne çıkanlarda sabitledim, bakabilirsiniz. İpime düğüm atıp da yakmıyorum çünkü zaten kalın bir ip olduğu için düğüm çok kalın oluyor. Onun yerine ben şu şekilde çakmakla biraz bir tomurcuk oluşturuyorum. İpimi ikiye katladım. İki düğüm atıp birleştireceğim. İki düğüm atıp birleştirdim. Tekrar bir birleştirme daha yapıyorum şurada. Arayı açtım. Hareket etmeyen kısma, yani çektiğimde ip gelmeyecek olan kısma on altı tane ilmek atıyorum. Sıkıştırdım. Buraya toplam beş tane pırpır yapacağım. Her pırpır arasına iki tane ilmek atıyorum. beş tane pırpırımı tamamladım. Tekrar on altı ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırıyorum ve çekiyorum. Birinci yaprağımız oluştu. Şu şekilde. Tekrar birleştiriyorum. Arayı açtım. on tane ilmeğimi atıyorum. Minik bir pırpır yapıyorum. dokuz tane ilmek atıyorum. Sıkıştırdım ve çektim. Şu şekilde. Burayı on attık. Bu tarafı dokuz attık. Birbirini dengelesin diye bir eksik attım. Tekrar birleştiriyorum. Diğer yaprağın aynısı olacak. on altı ilmeğimi atıyorum.
Sıkıştırdım. Tekrar beş pırpır. Pırpırlarım eşit mi diye arada şöyle bir bakıyorum. Tekrar on altı ilmeğimi atıyorum. Sıkıştırdım ve burayı da kapatıyorum. Şu şekilde iki yaprağımız da oluşmuş oldu. Şuradaki ipleri yakacağım. Tekrar dolgu kısmı yapmak için ipimi burada yine birleştiriyorum. Yeşil ipim burada kalıyor. Onu koparmıyorum. Hangi renk yapacaksam o renk ipimle birleştirmemi yapıyorum. İki düğüm attım, birleştirdim ve arayı açtım. Şu şekilde parmağımın ortasına doğru getirdim. Toplamda yirmi iki tane ilmek atacağım. Eliniz sıkıysa yirmi dört ve üzeri atabilirsiniz. Sizde kalmış. Büyük ve küçük nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. iki ilmek atacağım, bir sayacağım. iki ilmek atacağım, bir sayacağım. Yani e, çift atıp tek sayacağım. Öyle söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Düzünü çevirdim ve iki ilmek attım. Toplamda sekiz tane pırpır yapıyorum buraya. Pırpır sayısını arttırıp eksiltebilirsiniz. Dediğim gibi elinizin sıklığına göre ayarlayın. Ben size sadece gidiş yolunu nasıl olduğunu gösteriyorum. Sayıları büyütüp küçültmek size kalmış. beş tane oldu.
Sekizinci son. En sona yine iki tane ilmeğimi attım ve hafif sıkıştırdım. Şu şekilde ipimi çekiyorum ve balon kısmını oluşturuyorum. Şöyle balon kısmını oluşturdum. Burada krem rengi iple işim bitti. Bunu kesiyorum. Daha sonra yakacağım. İkinci kere birleştirdiğimiz ip vardı. Şimdi bu düğümü arka tarafa almak için onu da çekeceğim ve düğüm zaten arka tarafa gelecek. Şu şekilde ikinci defa birleştirdiğim ipimi de çekiyorum. Şöyle göstereyim size. Düğüm bakın burada yok. Düğümümüz buraya geçti. Şimdi ipimi alttan ilmek atar gibi atıyorum. Sıkmadan buradaki halkayı şu yaprağın üzerinden geçiriyorum ve sıkıyorum. Yeşil ipimi çekerek şöyle sıkıyorum ki sabit dursun, oynamasın sağa sola. Daha sonra arkadan tekrar iki ilmek atıyorum. İplerimi kesiyorum ve yakıyorum. Şu şekilde tamamladık motifimizi. Şuradaki kestiğim ipi de yakıyorum. Şu ortada kalan iplerim vardı. Onları da şöyle bir çakmakla yakıyorum. Şu şekilde modelimiz tamamlandı. Şöyle size nasıl gösterebilirim daha iyi. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Yapınca beni etiketlerseniz yaptıklarınızı görebilirim. Şöyle istediğiniz renkte çok da güzel duruyor. Şu şekilde. Netlemedi kameram ama renkler zaten telefonumda çıkmıyor biliyorsunuz. Instagram'a zaten atarım renkleri ben. Oradan bakabilirsiniz. Önemli olan nasıl yapıldığı zaten. Yapınca dediğim gibi beni etiketlerseniz ben de yaptıklarınızı görebilirim. Sizleri paylaşabilirim durumumda. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.